Hı. Ne oldu?
<laughs> Silik gözüküyor ya.
Ne gözüküyor?
Silik gözüküyor, silik.
Çünkü flaşını açtım, ışık yanıyor, o yüzden silik gözüküyor. Anladın mı?
Hı.
Video çekiyorum şu an.
He, ondan mı?
Evet, ondan.
Tamam.
Bir de flaşı yanıyor, o yüzden.
Nasıl görüyorsun benim bıyıklarımı sana?
Çok <laughs> güzel. Çok nizami, çok güzel bıyıkları.
Hı? Ah, onlar kapkaraydı ama beyaz oldu.
Ya.
Saçlar, kaşlar, bıyıklar beyaz oldular.
Ama yine yine hala çok yakışıklısın dede.
Ya, rengimi değiştirdim.
Değil mi? <laughs> Dede,
Hadi gidin bakın şu babaannene, annene.
Furkan gitti onun yanında. Furkan bindirecek şimdi onu arabaya. <laughs> Nasıl bir gündü? Nasıl bir gündü?
He?
Nasıl bir gündü?
Bugün çok güzel bir gündü.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Bıyığının şurası birazcık yamuk mu sanki dede?
Aha. Bıyık mı yamuk?
Şu. Aha şurası bak. Düzelt.
Burası aşağı iniyor.
Neden öyle?
O dişlerimden.
<laughs> Ama olmaz, yamuk kesmişler. Kim kesti bu bıyığını?
Hı?
Kim kesti senin bıyığını?
Ben kendim yapıyorum onları ben.
Birazcık yamuk olmuş. Gözler biraz tam görememiş sanki bıyıklı.
Yamuk değil. Yamuk değil o da o benim diş ağzımın dişinden oluyor.
Ha.
Ha?
Dişin yamuk mu gösteriyor bıyığını?
Tabii tabii.
E ne olacak?
Öyle duracak. Atacağız.
Önemli olan sen kendini beğen, değil mi?
Tabii.